Dom ve Fernsehturm. Vielen lieben Dank. Herkese merhaba, İstanbul Havalimanı'ndayım. Bir hayalimi gerçekleştiriyorum. Çok heyecanlıyım, çok değişik hislerdeyim. Vallahi çocuk gibi heyecanlıyım şu anda. Böyle ayaklarımı falan sürekli sallıyorum. Kendime doğum günü hediyesi almıştım. Onu gerçekleştireceğim. Aylar öncesinden planladığım bir şeydi. Bundan sonra her sene doğum günlerimde değişik bir aktivite, yapmadığım bir şey yapmak istiyorum dedim. Geçen sene festivale gitmiştim. Bu sene ise kendime yurt dışında özel bir hediye verdim. Acayip heyecanlıyım. Başıma ne geleceğini bilmiyorum. Halbuki neredeyse her ay yurt dışı seyahatim var. Şimdi yine yurt dışına gidiyorum. Bildiğim memleket Almanya. Ama bu seferki his bambaşka. İnsanın pure, yüzde yüz kendi için bir şey yapıyor olması çok değişik hissettiriyor. Herkesin kendi için bir şeyler yapmasını ayrıca destekliyorum zaten bu yüzden. Bir hayalin varsa, bir arzun, bir isteğin. Sen oradaki yüzde yüz arkandayım. <laughs> Şey, yorumlara yazın, beraber hayalinizi gerçekleştirmek için neler yapabiliriz düşünelim falan dermişim. Neyse, bir gün belki onlar da olur ya. Konuşmak güzel, paylaşmak güzel. Biraz da çalışalım. Ne güzel düşünmüşler. İstanbul Havalimanı. On numara fikir. Tebrikler. Atladığım bir nokta var. Uçağa check-in yapmaya çalışıyorum sistemden, oradaki makinalardan. Fakat uçak full diyor. Çıktım, bir daha girdim. Yok, check-in yapamazsınız, uçak full. Come on ya. Allah'ım, gidemiyorum. Sonra tabii yarım saat kontuarda beklemek zorunda kaldım. Sıra bekle vesaire. Evet, sıra bana geldi. Nereye gidiyorsunuz? Şuraya gidiyorum. E uçak dolu. Nasıl dolu ya? Beyefendi dolu. Bakalım ne yapabiliriz. Dedim ne olur bir şey yap. Hay, dur, kapımı unuttum. Kapıma gidiyordum. Dikkatim dağıldı. Ters yöne gidiyorum. Bak düşününce bile beynim gitti.
Ne diyorduk? Evet, uçak dolu dedi. Ya dedim ne olur bir şey yapın. Hani yok sonraki uçakmış, oymuş, buymuş. Yapmayalım. Tabii bunları nazikçe anlatmanız lazım. Nazikçe anlattığınız zaman karşıdaki de medeni bir insanla konuştuğunu anlayıp ona göre daha nazik davranmaya başlıyor. Yani bir hödük olsan hödü hödü hödü, o da kıllık yapmaya başlar. En azından benim tecrübelerim böyle oldu. Ben iyilikle çözebildim. Konuma dönersem sağ olsun. Dedi İngilizceniz var mı? Dedim tabii, yes of course. Yeah. <laughs> Sonra bir rahatsızlığınız var mı? Yok dedim, turp gibiyim, yoga mı yaparım, spor mu yaparım, sabah düzenli kalkarım, elimi yüzümü, yüzümü yıkarım. O zaman dedi size acil çıkışta vereyim ya. Dedim işte bana böyle feedbacklerle gel ya. Ver dedim, ver. Çok severim şimdi yayla yayla gideceğim. Bir aksilik olmaz ise çok büyük konuşmayayım. Neredeyse on senedir her ay, her ay çok iddialı, tamam. altı haftada, sekiz haftada bir havalimanlarına geliyorum. Kendimi hiç bu kadar heyecanlı hissetmemiştim. Ha, bir tanesi hariç, o da Bali'ye giderkendi. Şimdiki de çok farklı bir his. Ya çocuk gibiyim ya. Ne yapacağım, ne edeceğim, çok heyecanlı. Aslında bildiğim de bir yere gidiyorum. <laughs> Ama o işte içindeki o kıpır kıpırlık sönmüyor. Bunu mümkün olduğunca devam ettirmek istiyorum. Hem günlük hayatımda olsun, hem sevdiklerimle paylaşmak olsun. Siz de yapın. Bak aklıma geldikçe böyle yine heyecanlandım. Ne yapacağım, ne edeceğim, nereye gideceğim. <sighs> Şu iç çekme olayı var ya böyle. <sighs> Acayip rahatlatıyor. Çevremdekiler diyor ki bunu çok sık yapıyormuşum. <laughs> Bu da büyük ihtimalle meditasyonlardan ve yogadan gelen bir iç boşaltma ve vücudu rahatlatma aksiyonu olarak görüyorum. Farkında olmadan yapıyorum, düşünmüyorum. Yapayım da iyi olayım istediğim gibi değil. Pena'nın böyle yani köpeklerin yapması gibi bir şey. Bir anda stresini atıyor ve ana dönüyorsun. Tavsiye ederim. Hiç çekip bırakın. Hep beraber. Son, iki, üç. Aklıma geldi yürürken. Yakın zamanda Julia Roberts'ın Eat, Pray and Love filmini izledik. Ha, o yolda ilerliyormuşum düşüncesi aktı. Havalimanında kaybolmuşken diyeyim. Orada Julia Roberts önce İtalya'ya gidiyor. Hayatına neşeli dokunuşlar, daha doğrusu lezzetli dokunuşlar yap. İtalya'ya dokundum diyelim. Çok gittiğimi saymam. Hani böyle tatil olarak henüz gitmedim ama yapmayı çok istiyorum. En azından dokundum. Birçok şey, bazı yerlerine iş için de olsa gittim. Roma'ya bir geceliğine, birkaç gün bir geceliğine gezme şansım oldu. Neyse. Özellikle de gitmiyorum.
Um, sonra oradan Hindistan'a ve sonrasında Bali'ye geçiyordu. Bali'ye gittim. O görev tamam. Oradan bir çek atabilirim. Gurumu da buldum hatta. Ketut. Julia Roberts'ın gurusunun adı Ketut'tu. Benim gurumun adı Jeffrey. Yani Jeff Free olarak adını değiştiriyor. Dur, kapımı arıyorum. Free olarak adını değiştiriyor. Ve Türkçe'de kendisini özgür dedirttiriyor. Harika bir adam. Sırada Hindistan var. Hadi bakalım. O da olursa Eat, Pray and Love üçlüsünü tamamlıyorum. Sonra da o film gibi mutlu sonla bitmesi dileğiyle. Evet. Welcome to my crib in Berlin. Herzlich willkommen. Berlin'deyim. Odamı göstereyim. Şurada yatak, bavul vesaire. Çok heyecanlıyım. Geldim, duşumu aldım, rahatladım. Ev ahalisiyle biraz tanıştık. Gerçi şu anda saat gece on bir suları. Alışveriş yapacak bir yer yok, kapalı. Sabah bakalım ne yiyeceğiz. Artık etraftan dileniriz. Bitte bitte deyip. Güzel bir maceradayım. Çocukluk heyecanı var üzerimde. O bildiğin böyle gün içerisinde, hafta içerisinde biz cool'uzdur ya, iş gittiğimizde işte her şeyi biliriz. Kendimizi bir şey zannederiz. Şu anda hiçbirinden eser yok. Kendimi öğrenci gibi hissediyorum. Vasıfsız. İçimde de böyle müthiş bir heyecan var. Korkuyla beslenen, yani iyi anlamda bir heyecan. Bir şeyler olacak, bir şeyler olacak. Beni neler bekliyor, bir şeyler öğreneceğim. Harika. Bunların hepsi birer anı. Berlin'de pazar sabahına uyanmış bulunmaktayız. Bir şeyler atıştırdım. Burası evim. Bahçesinden yürüyorum. Harika bir hava. Parlayan güneş. Oo, çok güzel şurada. <sighs> Hadi bakalım. Los geht's. Yani let's go. Çok tatlı bir köpek. Morgan. Şu yüzümdeki mutluluğa bak. Saftirik mutluluk. Dün söylemeyi unuttum. Daha aslında evden çıktığımdan iki üç saat içerisinde bir sürü macerayla karşılaştım. Altıncısı ise beş mi altı mı? Neyse buna bakacağız artık. Uçağa bindik. Her şey yolunda gözüküyor. Uçak bir on dakika rötar yapmıştı. Problem değil. Sonra uçağın içinde kırk beş dakika daha bekledik. Uf, sakin ol. Om, om nama shivaya, shivaya namaha.
Böyle bir mantra vardı, aklıma geldi. Neyse, onu da atlattık. Sağ salim evime ulaştım. Burada ben bir oda kiraladım. Ee, aileyle beraber yaşıyorum da what the fuck ya. Nasıl bir ev? Her taraf kameralı mameralı bir şeyler yapmışlar. Yaşıyorlar bu hayatı. Yeni yapılıyor daha. Kale gibi yapmışlar. Oh. Sehr schön. Wirklich sehr schön. Yani harbiden çok güzel. Şimdi ben bir de Almanca vlog mu çeksem konuşabildiğim kadar. Kayıt altına alacağım bunları. Bunların hepsi birer anı. Konuşamadığım anlar, konuşabildiğim anlar. Bir şey satın alırken falan. Deneyeceğim. Bakalım ne yapabiliyorum. Biraz da eğlence. Şimdi M bir metrosunda şehir merkezine ineceğim. Şehir merkezinde, şehir merkezine demeyeyim de öyle random bir yere gideceğim aslında. Haritada buldum. Bir kahve içelim. Kendimize gelelim değil mi? Saat pazar sabahı dokuz on suları. Küçük dünyamda büyük maceralar. Sokaklarda random dolaşırken bir anda kendimi müzeler bölgesinde buldum. Şurada Berliner Kirche midir, katedral midir, bir şeydir. Bunlara bakıp yazarız. Evet, hızlıca bir kontrol sonrası on dokuzuncu yüzyılda yapılan Berliner Dom. Buranın içini gezmek ücretliydi falan diye biliyorum, öyle okudum. Yani çok pazar açık mıdır onu da bilmiyorum, bu sabah ayin falan vardır. Belki. Bunların yeşillikte insanlar bir şeyler yiyip içiyordu sanki. Bir oraya bakalım. Oo, güzel güzel oturuyorlar. Belki biz de bir kahvemizi alırız. Biz dediğim ben. Belki ben de bir kahvemi alırım. <laughs> Oturur keyif yaparım. Gerçi yeni geldim. Ama nefis. O takılıp düşüyor. Evet, hatırladığım gibi Dom'un önüne geldik. Muhteş. İnanılmaz. Unglaublich. Bu arada herhalde evlilik sezonu. Şurada gelinlikli ablalar, yakışıklı abiler var. Gerçi benden küçük bile olabilir çoğu. Aa, dün Berlin'de özel bir event vardı sanırım. İşte araştırmadan geldik. Lange Nacht der Museen. Dün gece boyunca bütün müzeler gece yanlış bilmiyorsam ikiye kadar açıktı. Danilo. Danilo'nun müziği. YouTube subscribe. Thumbs up.
Dom ve Fernsehturm, yani ünlü T V kulesi Berlin'de. İkisi bir arada aynı sahnede. Ve ben. Oğlum mutlu lan insanım. Vallahi bu mutluluk, bu gülüşe ihtiyacım var. Güzel oluyor. İyi geliyor. Harika bir manzara önümde. Bu heykeller falan filan. Burada Berliner Markt keşfettim. Bir girelim bakalım Berlin pazarında neler var. Hadi beraber. Berlin Sanat Marketi. Güzel güzel şeyler var. Çekim yapmak yasak, o yüzden çekemiyorum. Orijinal kalsın diye yaklaşamıyorum. Buna yasaklamışlar anlaşılan. Saygı gösteriyoruz. Böyle kendimizi çekiyoruz. For you. <laughs> Einen Moment bitte. Perfekt. Danke. Vielen lieben Dank. <laughs> Schönen Tag. Ciao. <laughs> Çok tatlı bir kadındı. Bir iki bir şey aldım. Fotoğraf çekmek yasaktı ama hadi dedim bir video çekelim seninle. O da tabii ki dedi. Ya yerim ya. Çok tatlılar. Bulunduğumuz bölgeden bahsettim mi tam hatırlayamadım. Şu an Museumsinsel'deyiz. Yani Museum adası, Museums, Museum Insel, ada, adacık. Berlin'in tam böyle ortasında, in der Mitte'de bulunuyor. Ha, şu anda o adacıktan dümdüz yürümekteyim. Karşıya. Ee, buradan da yanlış bakmadıysam Brandenburger Tor'a çıkacağız. Umarım doğru bakmışımdır. Günümüzde random yürümeler devam ediyor. Sevgiler. Mimarisini çok beğendiğim için sırf o yüzden karşıdan karşıya geldim. Neymiş? Humboldt Universität. Humboldt Üniversitesi. Ne güzelmiş. Juristische Fakultät diyor. Herhalde Law Fakültesi, Hukuk Fakültesi. Güzelmiş, gösterişli. Başım belaya girerse nereye geleceğimi buldum. Berlinli öğrenciler, hukukçular bana yardımcı olur. Hadi koçlarım. Şurası Hotel de Rome. Bu da Roma Dom. Nasıl salladım? Yola devam. Dondurma aldım kendime. Biraz mola.
Berlin'deki trafik ışıklarını herkes bilir. Değişiktir. Onun bir de mağazası varmış. Bu arada Almanya'da çekim yaparken dikkat etmem gereken bir şey var. İnsanlardan izin almadan onları çekemezsiniz. O yüzden bir store'a girdiğimde çekim falan yapmamam gerekiyor. Yanlışlıkla dalıp az önce bazı çekimler yaptım. Elimde geziyordum salak salak. <laughs> Bunu biliyordum fakat unuttum. Aklımdan tamamıyla çıktı. Neyse, burada çekim yaparken dikkatli olmalıyız. Eğer birisinden izin almazsak problem olabilir. Kendime not. Ufak bir kahve molası. Kahvemizi doldurup suyumuzu tazeledik. Yola devam. Yalnız sanırım çok kahveci. Geldik. Buranın geçmişinin tarihini çoğunuz biliyordur. Açıklamaya gerek yok. Zamanında Berlin Duvarı da buradaymış. Sonra burayı kimse önemsememiş. Bu yıkıldığında ilk yıkılan noktalardan bir tanesi burası ve buradaki özel kapıyı bir sürü vlogger anlatmıştır. Ben zaten anı yaşayarak paylaşıyorum. Plansız. Burada yapılan her şey plansızdır. Bu bir disclaimer. Şimdi gideceğim yer neresi bakıyorum. Ha, Memorial. Memorial'a gitmek istiyordum. Buradan devam. Memorial'a gelmiş bulunmaktayız. Ben bunun açık alanda bir yer olduğunu bilmiyordum. Lapseye girdik. Böyle aralarda gezelim bakalım. Çok kasvetli gözüküyor. Kimisi yüksek, kimisi alçak. Bunların hepsinin anlamı işte o yaşanılan kötü günleri, soykırımı sembolize etmek için. İnsan ister istemez respect olan sessiz konuşmaya başlıyor. Etraftakiler de öyle. Tüylerim diken diken oldu.
Tiergarten'a geçiyorum. Biraz da oraları dolaşayım. Bakalım neler varmış. Yemyeşil bir alan. Bayağı da uzun. Keyif yapalım yeşillikler arasında. Şu espri yapmazsam içimde kalır. Göte geldik. Burada kapatabiliriz videoyu. Hashtag shame. Çok güzel. Her tarafı çekmek istiyorum. Fakat hani insanlara da saygılı olmam gerekiyor tabii ki de. Yani yasal zorunluluktan değil, kişisel sebeplerden dolayı da yani. O yüzden parça parça çekebileceğim. Bazen de yukarı bakmak çok daha farklı hislere sahip olmanıza yardım. Örneğin ara ara ben böyle huzur verici sahneler koymayı çok seviyorum. Yani kendi gördüğümü dünyayla paylaşmak istiyorum. Mutlu oluyorum. Ki benden gören çok daha güzel gözler var. Yani ne elimden geldiğince o anı paylaşmak istiyorum. Böyle huzur verici. İşte sahil kenarındaki ben, işte denizin sesi, gün batımı vesaire. Koymam hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Çok merak ediyorum. Biraz daha fazla mı koyayım, az mı koyayım? Oranı nasıl yapalım? Videolarımı geliştirmek istiyorum. Editleme yeteneğimi geliştirmek istiyorum. Bir sürü şey öğreniyorum ama one step at a time. Bu çok güzel. Ateş. Huzur. Ufak bir mola. Croissant ve kahve. Tiergarten'da. Croissant değil, neydi ya? Pino şokolade. Pino şokolade. Hmm. Sokak ortasında partiye denk geldim.
Videolarımda fark ettim ki hiçbir şekilde son çekmiyorum. Bir veda konuşması yok. Umarım kimsenin canını sıkmamışımdır. Biraz olsun benimle bu seyahate katılıyormuş hissine bürünmüşsünüzdür. Yavaşlama ve rahatlamanıza yardımcı olabilmişimdir. Yapılmasını istediğiniz, konuşulmasını istediğiniz, görüş paylaşılmasını istediğiniz noktalar olursa komentlere lütfen yazın. Benimle bir şekilde paylaşın. Tam konuşma yapıyordum, karanlık oldu. Ben sizlerden öğrenip uygulamaya çalışıyorum. Kırdıysam birilerine affola. Herkese güzel bir hayat dilerim.